Selamun aleyküm aleyküm selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim Allah'a şükür. Bugünkü çekeceğimiz oyunun adı ee, Minecraft. Son oyuncu çekiyorum. Bu arada şey bekleyin arkadaşlar. Mod yönetimi. Evet. Şunu biraz üstü alalım. Evet. Tamam. Şimdi karakterimi özelleştir diyeyim. Mesela böyle var. Hepsi kapalı ya arkadaşlar, hepsi kapalı. Şuradan ben şeyi seçeceğim. Şu maviliği seçeceğim. Görünümü kaydet dedim. Evet arkadaşlar, bu arada neden sessiz konuşuyorum? Çünkü bugün gece yarısı çekiyorum bu oyunu. Katil kim oynayacağız? Ben katil kim nerede bulalım? Şu mu? Aynen. Hadi bakayım. Oynamak için tıkla katil kim klasik. Katil kim? Katil kim? Mega. Among Us var. Şunu on dokuz kişi oynuyor. Hemen girelim. Hemen şöyle kılıcımızın yeteneğini seçelim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar. Kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, yüz elli sekiz F P S çok güzel. üç yüz F P S harika lan. Video çekerken çok kötü olur diye sanıyorum. Kötü değilmiş o kadar. Evet, hayallerimi yıktılar. Evet, oyuncular sekiz diyor. Ben bundan çıkacağım arkadaşlar ya. Hemen ne oyuna girelim? Hem ne girelim ne girelim. Şu, böyle bol kişinin olduğu bir sunucuya girelim arkadaşlar. Mesela Build Battle yapalım. Hemen şöyle. Evet. sıfır kişi. iki kişili takımlı. Tamam, şuna girelim. Takımlı oynayalım. Evet, kimse <laughs> kimse yok. Arkadaşlar bu ne? Kimse yok yine. Harika. Böyle olursa bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle olmayacak dedim. Ben de CraftRise'daki katil kime gireceğim. Evet, burada fazla. O elli kişi oynuyor. Katil kim? Bir kişilik harita seçici. Katil kime girelim hemen arkadaşlar. Evet. Durum böyle olunca arkadaşlar, yani maalesef ki ben de böyle yaptım. Evet, katil şansı yüzde bir, dedektif şansı yüzde on sekiz. Yani yüzde bir şansla katil olursak oluyoruz arkadaşlar.
Evet, o buradan nereden çıkılıyor? Şuradan herhalde. Ben burayı hiç yapamam arkadaşlar. Evet, düştüm. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Masumuz. İnşallah ölmeyiz. Oo. Bak şu katil gibi. Gizemli iksir. Alırım. At. Alıyorum. Almak istiyorum. Birisi ölmedi değil mi orada? Oo. Oo, kaç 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 kaç. Araya aldı, kaç. Dedektifin yayı düştü. Tamam dur. Takımlar. Kaçıyorum arkadaşlar, takım. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Allah cezanı vermesin. Kaç. Evet arkadaşlar, kaçıyorum şu an. Arkamda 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 arkamda. Allah cezanı vermesin. Zıpla. Tamam. Hayır. Arkadaşlar dedektifle takım olmuş bu adam. Allah cezanı vermesin ya. Ha tamam, kurtulduk. Bizim bir şekilde arkadaşlar oradaki şeyi almamız lazım. Ee, yayı. Aa, masumlar kazanmış. Güzel. Tekrar oynayalım hemen. Video bu kadar kısa mı olacaktı lan? Dur bakayım. dört dakika olmuştur daha. iki dakikası boşa gitti zaten. Evet, başlıyoruz. Ve katil! yüzde bir şanslı katil arkadaşlar. Çüş! Arkadaşlar böyle bir şans yok bende. Dur tamam tamam. İkinci elime geldi. Şunu birinci elime al. Nasıl alamıyorum lan? Dur dur. Oğlum böyle bir şans geldi ya. Arkadaşlar yemin ediyorum çok şanslıyız. Hadi hadi öldü. Hadi bakayım. Tamam. Neyse tamam tamam. Şş, şş, çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın çaktırmayın. Ben yürüyorum. Çaktırmayın. Çaktırmayın, ben yürüyorum. Kimse görmedi. Tamam. Sen de gel. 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 Ben senden, sen benden kaçamazsın. Ben senden dedim. Allah. Ya bak fare. Farem bozuk arkadaşlar. Altını alıyormuş gibi yapacağım. Allah gözüktü. Gözüktü, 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 gözüktü. Göz... Sen alacağım. Dedektifin yayı. Arkadaşlar kimseye dokundurmam. Al şunu. Biz tam.
Evet hadi bakalım. Yay hadi. Şunu ama yaydan da gitmek istemem. Öldüreceğim arkadaşlar. Şunun bir tanesini öldüreceğim. Yaydan da gitmek istemiyorum arkadaşlar. Yay da önemli. Üç masum kalmış. Çüş. Hii. Gitti ya. Dur dur tamam aldık. Gel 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 gel. Oo, bir tane dedektif var. Evet arkadaşlar ben buraya bıraktırmam aga. <gasps> Öldük ya. Öldük arkadaşlar maalesef ki. Sorun yok. Hadi bir daha oynayalım. Okul bahçesi diyor. Güzel, okulun bahçesinde. Kantin varsa kantine gidip oturacağım ben. Kantine gidip otururum ben. <laughs> Ee, hani oğlum bu ne lan, okulun bahçesi dediğim bu mu? E sen buraya diyorsun. Oğlum çüş lan. Benim böyle okul bahçem var ya. Fare deliği. Bir altın. Tamam. Bir altın alacağım, geleceğim buraya. Çüş çüş. Kim öldü lan? Kim öldü arkadaşlar? Bak şu adamdan şüpheleniyorum. Aha bir altın. Hemen gidelim fare deliği. Bak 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 şu olabilir. Kaç kaç kaç. O değil, o değilse ben de neyim? Tamam. Ee? Bir bok yapmadı arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Kırmızı <gasps> Kırmızı don dediği bu. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Allah öldük ya. Adam bende niye oynuyor arkadaşlar ya? dört masumlar kaldı. üç kaldı. Tekrar oynayalım. Bakalım kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Mükemmel. Dakikaya niye bakıyorum ben de bilmem. Hadi bakalım bu sefer tırmanacağım oraya. Aga be beş dakika kaldı. Neyse. beş saniye pardon. <laughs> Ben söyleyemiyorum. Masumum. Ama yüzde bir şansla katil gelmişti bana ya. Dedektif beni öldürse ne komik olur. Açamıyoruz değil mi? Açamıyoruz. Kapının arasına sıkışsam beni görmezsiniz değil mi? Bak. Şu mu yaptı onu?
E, bu A F K kalmış, tamam. O para şöleni. on para olduğu zaman arkadaşlar bu arada şey oluyor. Neydi onun adı? E, yay alabiliyoruz. Şuradan gideceğim. Bak şanslıyım ya, para çıkmış. altı oldu şimdi, yani yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane lazım. üç tane lazım. Oo, şurada da var. Ve evet, bir tane kaldı arkadaşlar. Bak şu katile benziyor. Kaç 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 kaç. Şu katile benziyor, dur. Yay aldım. Gel. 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 Tamam, bu masum arkadaşlar. Sesten anladık. Dedektifin yayı düşmüş. Bakalım nerede düştü? Şurada mı? Yok değil. Aha. Tamam tamam. Şu mu arkadaşlar? Şu galiba. O mu? Tamam o. Tamam o. Ben buldum arkadaşlar katili. İnşallah ölmezsem katil. Gel gel gel. Kazandık arkadaşlar. İşte bu. Kazandık. Hemen bir tur daha gelelim, ondan sonra kapatalım artık. Oğlum ilk defa katil öldürdüm lan. <laughs> Sevinemiyorum da. Şaşırdım ben de. Oha, katil şansı yüzde on sekiz. Hadi bakalım. İnşallah çıkar arkadaşlar. Ve masum katil. Ya ya. Dedektif şansı yüzde bir. Katil çıkma, çıkacak inşallah. Hadi bakalım. Aha vallahi katil arkadaşlar. Ben ne biçim şanslıyım ya. Bu arada bayağı büyük bir yermiş. Hangar ismi galiba. on iki kişiden birisi katil. Hadi bakalım. Şöyle. Hangarda bir sürü insan var bu arada. Ama dedektif kim bilemiyoruz. Şurada iki üç kişi var. İlk avımı galiba şu insanlarda yapacağım. Üçlü takılıyorlar.
Aha. Lan ya, dedektif çıktı, Allah cezanı vermesin. Böyle bir şans yok arkadaşlar. Bakalım. Ay iyi ya, bir dakika daha, yani bir dakika diyor. Bir kez daha oynarız. Arkadaşlar böyle bir şans yok. Allah cezamı vermesin. <laughs> Neyse, sorun yok. Ama dedektif oymuş. Aslında diğerine şey etsem bir şey olmaz. Oo, yüzde bir şans daha, çok güzel. Arkadaşlar hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanacağız. dokuz masum kaldı. Evet. Şuradalar. Gidemiyorum. Daha niye ileriye gidemiyorum anlamadım. Yere inelim arkadaşlar. Yerde biraz av yapalım. Ye ye. Bak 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 bak. Gel gel gel. Allah gel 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 gel. Gel gel. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma gel. Kaçma gel. Kaçma gel. Kaçma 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 gel. Gel gel. Tamam. Tamam. <laughs> Oğlum bu bu kadar kolay mıydı lan? Altı kaldı. <gasps> Dedektifin yayı düştü. Hadi bakayım. Sen gel. Bak bak bak. Şu çalılıkların arkasında ama saklanmayacağım ya. Dedektifin yayı burada. Hadi. Allah ya. Az kalsın alıyordum. Evet arkadaşlar, neyse ki kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. O zaman arkadaşlar şöyle, hatta şöyle gidelim. Pardon. Şöyle gidelim. Şöyle yapalım. F beş. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.